Selamlar arkadaşlar. Bakın size çektiğim videoyu göstereyim. Mutfak videosu 23 Nisan'da çekmişik. Gelecekte araç piyasası demişik. Ne zaman? Bakın tam 23 Nisan'da demişik. Ve sonra sıfır araç sırasında 5 ay bekleyenler demişim. Yani niye bekliyorsunuz? Aracı iki katı fiyattan kazık yemek için mi bekliyorsunuz? Gel bakalım kazığa gel diye Haziran'ın başında video çekmişim. Bugün izleyen, takip eden olursa araç piyasasının nereye gittiğini görecek arkadaşlar. Bugünden sonra görecek. Şimdi bakın o gün çektiğimiz videolar bugün yerine oturmaya başlıyor. Ben size şunu anlatayım. Sıfır araç satın aldım. Bakın sıfır aracımı gösteriyorum. Satın aldığım aracı göstereyim. Bakın bu benim satın aldığım fiyat şu. Eskiden fiyatı 69.000 lira, 69.100 lira olan aracın fiyatını 2.000 lira, 3.000 lira indirim yaparlardı. Ben bu aracı sanki 67'ye 68'e aldım. 67'ye aldım diyelim bu aracı. Sıfır aldım arkadaşlar. Bakın altta da bir sürü yorum yapılmış. O öyle demiş, bu böyle demiş ama bu araç Türkiye'ye gelmeden önce daha limandayken, tabii Türkiye'de araç yok değil. Türkiye'de araçlar kalmamış, işte limanda sıra bekleyelim değil. Araçlar bayide kaynıyor kardeşim. Olmuş da adam demiş ki ben böyle ucuz bir araba çıkardım ve satacağım Türkiye'de demiş. Eylül ayınca yollamış. Ben o yolladığı gün satın almamı yaptım. Araç daha yoldayken satın aldım. Gelmesini bekledim. Hangi fiyattan? 67.000 fiyatından. Hangi bir araba? Benzinli, manuel vitesli Skoda Octavia. Şu rakamı verdim. 67.000 civarında, ya 67 ya 68. Aynı gün, aynı tarihlerde Fiat da bir model çıkarmıştı. Bu modeller yeni arkadaşlar. Bakın 86 HP dediği Fiat da Egea çıkarmıştı arkadaşlar. Aynı Egea. Bu da 65.000 civarıydı. Bakın Eylül'lerde 60 59 diyor ama 65 civarıydı fiyat sorduğumda. Bu da çok satılıyordu. İkisi hemen hemen aynı fiyattı. Bir de şey vardı arkadaşlar. Bir de Corolla 1.3'ün en düşük versiyonu vardı manueli. O da aynı fiyattı. Yani 3 aşağı 5 yukarı bunlar aynı fiyattı. 3 araba içinden seçmem gerekeni Skoda Octavia olduğunu düşündüm ve Skoda Octavia'yı satın aldım. 1,5 yıl kullanıp 1,5 yıl sonra kardeşime aracımı verdim. Ben de yeni bir Skoda Octavia aldım. Daha üst. Otomatik dizelini aldım ben. O benzinli ve manuelini kardeşime verdim. Ancak sıfır aldığım aracı 1,5 yıl 30.000 kilometre kullandım. Şimdi İki tane araç, hatta 3 taneydi. Ben burada iki tanesini size verilerini gösteriyorum. Peki efendim o zaman araç kaç paraydı? Bakın o zamanki dolar fiyatına gelip bakıyoruz hemen. 2017'ye gel, 2017'ye gel. Bakın 2017 Eylül'de 3.41'miş dolar. Hadi Eylül'ün sonunda 3.56 olmuş. Bakın 2017 Eylül'ün sonunda 3.50 oldu. O zaman Skoda Octavia'nın en üst Style paketi, en üst model olan Style full dolusu kaç paraymış ona bakalım Eylül'de. 105 bin liraymış. O zaman arkadaşlar Skoda Octavia'nın en lüksü 105 bin liraysa bölü 3,56 dolar kuruysa yani 29.500 dolar. En iyi Passat'ta 1000 dolar fazladır bundan. Passat'ın sıfırı. Peki bugün Skoda Octavia kaç para? Bakın şu an anlık olarak sıfır fiyatı 1.0 Premium, bu orta segment aslında, üst segmentte değil. Hadi 3 segment olarak kabul edelim. 1,5 milyon diyelim. Bakın burada 1,5 milyon diyelim. Bölü 27,7 diyelim. Dolar kuruna böldük mü 54 bin dolar. Kardeşim şimdi 29.500 dolar nere? 54.000 dolar nere arkadaşlar? Şimdi bu adamlar sıra bekleyenler, videomu tekrar atacağım. Sıra bekleyenler, kazık yemek için sıra bekleyenler, diyorum ya piyasa defter değeri 2'den alıyorsunuz. O kazıkları yedi arkadaşlar. Ne yazık ki o kazıkları yedi alanlar. Zaten vermediler. Birçoğunu böyle filo firmalarına verdiler. Ha peki ona nasıl verdiler? Adam %10'dan %15'ten gidip devletten borç para alıyor, kredi alıyor. Gidiyor oradan araç alıyor. Bu adam fazladan para verse de aracı arkadaşlar, bu adamın gelecekte faizleriyle ödeyeceği para zaten oradan kazanmış olacak yani. Çok düşük faiz ala ala bunlar aldı. Dolayısıyla araç üretildikçe de böyle zenginler aldı. Fakire araç gitmedi. Gittiyse de böyle 2-3 ay sırada ısrarlıca beklediyse 100 bin, 100 bin, 150 bin, 200 bin üstlerden aldılar. Ancak aslında o 150 bin lira o şekilde bakmayınız. 30 bin dolarlık arabayı 55 bin dolara, hatta birkaç ay önce almışsa 60 bin dolara aldı. O kazık yiyen arkadaşlar. Şimdi anladıysanız anladınız arkadaşlar artık. Siz aslında 30 bin dolarlık arabalara 55 bin dolar para veriyorsunuz son bir iki yıldır. 55 bin dolar nere? 30 bin dolar nere? Şimdi Avrupa enflasyon oldu, Covid oldu diyebilirsiniz. Avrupa'da enflasyon hesabı yapıyoruz. Çünkü bu araçlar Avrupa'dan geliyor. Avrupa'da enflasyona göre 30 bin dolardan 33 bin dolara çıkması gerekiyor araç arkadaşlar. Avrupa'da o şekilde çıktı şu an. Biraz enflasyon oldu. O enflasyon da işte 30'dan 33'e çıkartıyor. Ama 30'dan 55'e çıkartmaz hiçbir zaman. Sen ne yaptın? 55'ten sıra bekledin. 60'tan sıra bekledin.
Bekle anam bekle, görün bakalım. Evet, biz seçimimizi Octavia'dan yana yaptık o gün. İkisi de aynı fiyatta, üçü de aynı fiyatta hemen hemen. Octavia'yı seçim yaptık. Peki bizim yaptığımız seçim kötü müydü? Bugüne geldiğimde ben bu Octavia'yı kullanıp ikinci el satmak istesem ikinci el piyasası ne olurdu? Bir de ona bakalım. Bakın, Skoda Octavia'nın bugün itibariyle ikinci el 100.000 kilometre manuel vitesde 6 aynı opsiyon. Şöyle baktığımızda 850 bin lira civarında olduğunu göreceksiniz. Yani 850 bin civarında bu aracın piyasası arkadaşlar. Şu an o sıfır alıp da bugüne kadar satmayıp eskitip ve satmaya kalksam 67 bin liraya aldığım araç 850 bin liraya bugün satışı var. Ve bu piyasada yani daha 850'nin üstü de var. Ben yuvarlak hesaplıyorum. Peki Fiat Egea'ya alsaydım aynı kilometre 100 bin kilometre altı manuel benzin en düşük paket. Aynı aracı alsaydım bugün satıyor olsaydım bugün fiyatına bakalım. Bakın burada 575, 585, 590, 595, 590'larda takıldı. 599'larda takıldı. Demek ki 600 binmiş bugün fiyatı arkadaşlar. Ve daha bir sürü de var. Yani şöyle gidiyor bakın. 3 tane daha 3 tane kademe atladık. 100, 200 tane araç atladık. Halen 630'larda gördüğünüz gibi 600 bin liraya bir sürü araç var. Biri 850 olmuş arkadaşlar. Biri 600 olmuş. İkinci el piyasasında böyle bir durum var. Şimdi şöyle de bir durum var arkadaşlar. Şu Fiat Egea'nın nasıl adi bir araç olduğunu siz bilmezsiniz. Ben bu Octavia'yı aldığımda bir iki sene içinde fiyatı çok arttı. Ancak Fiat Egea'da tam tersine çöp oldu. Niye çöp oldu? Çünkü çok üretiliyor, çok acayip piyasaya salınıyor. En çok salınan araç yani piyasada bakın burada bu kadar şeyi var. Yani bir senelik araç için, 2018 araç için 6 tane 50, 6 tane 50 çarpı 6 kadar araç piyasada. Bu sadece 2017-18 araçları için, benzinli manuel AC modeli için bu. Ve çok deli piyasada şey var. Araç piyasası çöktüğü anda arkadaşlar bu Egea'nın piyasası çöküyor. Niye çöküyor? Yani Egea çok olduğu için bu daha çok çöküyor. Yani burada şöyle bir durum var. Araç piyasası yukarı giderken en son yukarı gidecek olan piyasada en çok olan araçtır. En son yukarı bu gider. Ancak şu an öyle bir noktaya getirdiler ki bundan zirve yaptırdılar bu araç fiyatlarını. Bundan sonra çöküşe geçtiği zaman araç fiyatları en çok çöken de Egea oldu. Yani gidip de yerlidir, şeydir, Egea'dır alırsan aracın fiyatı artmaz.
Kanser olursun. Ondan sonra piyasa geri dönerken de en şey sen dönersin. Aracın yerli şey olması önemli değil. Önemli olan aracının sağlam olması, garantili olması, yedek parçası uygun olması ve yedek parçası bulunabiliyor olması ve aracın bozulmuyor olması. Mesela ben Octavia aldım. Şu an 180 bin kilometreye geldim yaklaşık olarak ve sadece bir tane ön far ampulü bozuldu. Yani benim komşum atıyorum 200 bin liralarda Nissan Qashqai'si var. 70 bin lira bilmem ne masraf yapmış. Daha bir sürü masraf, yani yeni satın aldı 3-5 ay önce. 70 bin lira masraf yapmış. Daha da bir sürü masrafı var diyor. Yani kullanımdan kullanıma fark ediyor tamam da yani bu şekilde böyle masraflar, benim eski aracım Fiat Linea'ydı arkadaşlar. 200 bine kadar 20 binde bir disk değiştirirdim. Balatasını 10 bin 15 binde değiştirirdim. Sonra yani manuel vitesliydi. 30 binde bir manuel vitesini tamir ettirirsin. İşte orada baskı balatasını değiştirirsin 30-40 binde. Yani böyle saçma sapan bir araçtı arkadaşlar. Hani parçası düşük, parçasının fiyatı düşük, çok rahat bulunuyor gibi insanlar söylüyor ama zaten balataya baktığımda 10 bin 20 binde balata değişiyorsa, yani ben şu an 50 binde balatamın daha yarısı tükeniyor. Ama benim eski aracımda o Linea'da 20 binde ben disk değiştirdim hatırlıyorum. Bırakın balatayı, diski de bitirmiş oluyordu. Tabii bu taktırdığımız diskler belki orijinal değildi. Belki ondan biz hata yaptık. Belki yumuşak taktı, yamuldu, bir şey oldu. Balataları da yedi. Onu bilemiyorum ama yani başıma gelenleri size anlatıyorum arkadaşlar. Yani aracın fiyatı neye göre belli? Kalitesine göre. İşte aracın kaliteli ise senin, o zaman ikinci elde kullandıkça insanlar ya bu araç kaliteli der, daha fazla para öder. Ama aracın senin vasatın altıysa ve piyasada doluysa o araçlar, kusura bakma, o araç piyasanın en altına iner. Yani bugün üste çıktığına bakmayın bu Egea'nın. İnanın ki yarın bir gün arabalar satılmamaya başlayınca ilk başta kendi firması yani Tofaş fiyat kırmaya başlayacak. Sonra ikinci elden patır patır düşecek. Evet, biz araç aldığımızda arkadaşlar, biz araç aldığımızda böyle bu araç 69 bin yazardı ama 69 binden satılmazdı. Çünkü her tarafta araç dolu. Kim ne yapacak aracı? 67'ye 65'e sattıysa öp öp başına koysun adam. Şimdi biz o gün bu Passat'ların orta paketleri, işte Style paketleri, Octavia'ların 30 bin dolarken bugün 60, 55 bin, 60 bin dolardan satmaya çalışıyorlar insanlara ve insanlar sıraya gelmiş. Aldığında da çok seviniyor. Yani bir alırken çok sevineceksiniz, bir de satarken çok sevineceksiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler.